Arkadaşlar, Minecraft videosuna hoş geldiniz. Yeah. Başlayalım. Eren babamı izliyor. MPVS videosu çekiyor ya o. Sesim gelmeyebilir de sesiniz kısa kısa açın birazcık lütfen. İlla kocaman sesli yapmak gerek. Üşüdüm. Evet dakika. Ben yer altına ev yapmıştım da evim bok gibi. Karpuzları nereden topladın demeyin. Nereden biliyor musunuz? Girer girmez direkt karpuz vardı, onları şey yaptım. Yani bu süre devam edelim. Ben oynarken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Çok iyi bir taktik yaptım. Acaba Enes Batur ne zaman atacak videoyu ya? Enes Batur... Oh! Oy! Bir ara bunlar bir yarak yaşamıyordu değil mi? Yaramıyordu. Düşünsenize. Bir de bir bakıyormuşum elmas çıkmış. Bir işe yarıyormuş lan. Ne biliyor musun? Ne biliyor musun? Hani şey veriyor level atlama için. İşte açma. Şöyle devam edeceğiz. Hep de RPVS oynuyorum değil mi? Bu kırılacak. 1, 2, 3. Lan. Ben demeseydim keşke. Bakın karakterimi Herobrine. Nasıl yaptığımı bilmiyorum. İstediğimi yaparım ben. Taşım bir sürü var. Ama taş kazmaya devam edeceğim. Çünkü elmas arıyorum. Elmas ara bulsam bile... Oy demir!
Oo, bir sürü demir var. Çok şanslıyım. Bunları pişirip gerçek demir yapabilirim. Ondan sonra gazma yapacağım ben. Neden biliyor musun? Elmas çıkarsa onunla yaparım. Div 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 div. Ama şey yok. Değil mi? Dur, yapmamışım. Yarın bok gibi diyebilirsiniz. Boş ver. 24 tane yapabiliyorum. Tüh. Aldım mı ben? Herobrine. Sandığım. Aa, sandık koy. Bazı eşyalarımı oraya koyar. Hiç acıkmıyor mu? <laughs> O 4 tane. Sandığı koyalım. Neden bunları aldığımı sormayın. Alanımız güzel boş oluyor. Tamam, bu kadar yeter. Haritaya da koyalım. Dur, harita gerekli bize. Hey aman, harita hiç gerekli değil. Ne olduğunu bakarız. Gece olmuş. Aa, bütünler. Birazcık daha bekleyip şey mi yapsam? Bence birazcık daha bekle. Video çekince şansa geldi. Şu da dakikamız çok var. Şansa bana geldi. Vallahi çok mutlu oldum. O üstte varmış hala lan. Ah, hiçbir yere göremiyorum. Ben şeyimi mi koydum? Ya malım ben.
Kırılsa şeyim ne olacak? Her şeyim kazmam bitse ne olacak? Ne kadar şeyim varsa. Huh. Bir daha mallık yapmayacağım, söz veriyorum. Hah, gelmiş. O zamana kadar şunu da işte koy. Tamam mı ne? Tamam abi. Sonuç demir. Şuraları şey yapalım. Çok şey. Gündüz mü oldu? Yani. Şeyim. Aman. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı. Hiçbir yarak gözükmüyor. Şansa bana geldi lan. Bir tane Minecraft videosu yükleyecektim de yükleyemedim. Ama bunları ben nasıl fark ettim? Bunlar da lazım. Çok şanslıyız. Şeyi bitirince devam ettiğim yerden edebilirim maalesef. Canım çok çekti. Uf. Bir ışık koy ya. Hiçbir yarak göremiyorum. Her YouTuber'lar bunları kaçırıyor. O yüzden vıcık vıcık oluyor. Siz düşünüyoruz da kör mü bunlar diyoruz. Değil mi? Kaçırdığı şeyler var. Biz hiç kaçırmıyoruz ya. Bazı çocuklar hiç kaçırmıyor. Ben sokarım ben böyle bir şey. Dakikanız kalmış mı? O var. Happy Wheels videolarını seviyorsanız ben de Minecraft video çekerim. Bir tane YouTuber tanıyorum. O da Lütfi. <laughs> Çok tanıyorum da söyleyemem. Ama ben Türk YouTuber'ları daha çok seviyorum.
Hiçbir alaka. Oğlum yolu açmışım bildim baksana. Tren girdi, tren girdi. Öbürkü videoda modlar oynayacağız sizinle. Yani bu gerek miydi? Bunlar hiçbir yarak yaramıyor. 4. Kulağımı sikmezsiniz yok. Almayacağım ben bunları. Ne yarak yapılıyor ki? 36. Bak, gel nasıl yapılıyor? O bak bu eşyayı da bulsak iyi. Bulursam direkt atmayayım. Bu ne lan? Oha şey verdi. Nasıl yapacağım ya? Şuradan yolumuza devam edelim. Tam bir tünel oldu ya. Şunlar ne ya? Minecraft'ta bu olmazsaydı Minecraft'ta hiç kimse oynamaz. Ya da bir şey mi? Bunlara gerek yok. Eğer bu videoyu 2 like gelirse vallahi yeni oldu. Şaka şaka. Böyle bir şey olmaz. Bir like bile gelmez ya. Allah razı olsun. Bu bitiyor. Allah'ını seviyorsan bitme. Seviyormuş. Elimle kazsam bir yarak vermiyor. Bu ne? Ya bu muydu? Zırh hiç yapamadım. Geç olmadan geri mi dönsek? Tamam, geç olmadan geriye gidelim. Hızlı olalım. Ne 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 ne. İyi ki koşmak var. O ben. Biz burayı kazmıştık değil mi? Parkur.
Toruma sıçtım. Ah, gündüz olmuş. Yeni yeni bir eşyalar yap. Altlık yapabiliyoruz ama lazım. Ben çakmak yapabiliyoruz. <laughs> Alsam mı ki? Yok, almaya.